Merhaba arkadaşlar, biz de buradan çekmeye çalışıyorduk.
<laughs> Evet, tam anlamıyla çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü çekemiyoruz.
Evet.
Nedense.
Çekemiyoruz.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esra.
Ben Esel.
Videomuza.
Hoş geldiniz.
Bu videoyu neden çekiyorum? Daha önceki videoda kaç puan aldığımı söylediğim bir video çekmiştim. Orada da hani katiplik düşündüğümü, katipliğe hazırlandığımı da söylemiştim ve bununla alakalı, bu katiplikle alakalı bayağı soru aldım. Ve işte lise mezunuyum, şu kadar puan aldım, sizce atanır mıyım tarzı sorularda çok gördüm. Öncelikle şöyle söyleyeyim, eğer ki 97-98 almadıysanız, lise mezunuysanız ve 97-98 almadıysanız atanmanız imkansız. Yani merkezi atamada atanmanız imkansız. O yüzden biz eğer lise mezunuysanız ve 70 puanı geçtiyseniz nerelere başvuru yapabiliriz? Onu söyleyeyim ben size. Şöyle ki mübaşirlik de genelde artık 70 puana kadar düşmüyor. Genelde 76 ile kapattığı yerler falan da var ama bunun değerlendirmesini, araştırmasını yaparsanız ona göre mübaşirliğe de başvuru yapabilirsiniz. Onun haricinde İKM, eğer boyunuz yetiyorsa infaz koruma memurluğu kadınlarda 1.60, erkeklerde de 1.70 ya da 1.65 mi tam net bilmiyorum ama 70 puanı geçerseniz bu infaz koruma memurluğuna da başvuru yapabilirsiniz. Ya başvuru için 70 puan gerekiyor ama sıralamaya girer misiniz, girmez misiniz? O başvuru yaptığınız ilden ile değişiyor tabii ki de. Bunun araştırmasını sizin çok iyi yapmanız gerekiyor ki yani geçmiş yıllara bakmanız lazım ya da alım kaç tane ona göre puan 70'e kadar düştüğü yerlerde oluyor zaten. Onun haricinde benim de düşündüğüm katiplik. Bu katiplikte zabıt katipliği, yani duruşmaya çıkan katipler oluyor ya, ona zabıt katipliği deniyor. İcra katipliği ve cezaevi katipliği olarak 3 tane katiplik var. 2016'da 2018'e kadar çıkan ilanlarda örneğin zabıt katipliğine başvuru yaparsanız icra katipliğine başvuru yapamıyordunuz. İkisine aynı anda başvuru olmuyordu. Ya da icra katipliğine başvuru yaparsanız zabıta başvuru yapamıyorsunuz. Ama bunların yanında ister icra katipliği olsun isterse zabıt katipliği olsun, bunların yanında cezaevi katipliğine başvuru yapabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, cezaevi katipliğinin puanları biraz daha yüksek, yüksek oluyor. Yani sıralamaya biraz daha zor girilebiliyor. Çünkü çok az kişi alıyorlar. Örneğin Alanya'ydı sanırım. Ben en son Alanya başvuru yapmak istemiştim ama 2 kişi mi ne alınacaktı Alanya'ya? Ve puan 79'du. Öyle söyleyeyim. Yani 2 kişinin 20 katı çağrılıyor. 79'a kadar düşmüştü puan. O yüzden cezaevi katipliği biraz sıkıntılı. Eğer puanınız yüksekse ama kesinlikle cezaevi katipliğine de başvuru yapın derim. 70 olsa bile yine de şansınızı denersiniz. Yine de başvurunuzu yapın.
Ama 2018 KPSS'sinden sonra, yani 2018'den sonra çıkan ilanda ben o ilana katılamamışım çünkü 2018 KPSS'sinden 70'i geçememiştim. 2018'den sonra çıkan ilanda şöyle bir güzellik yaptılar. Zabıt katipliğine başvuru yapanlar icra katipliğine de başvuru yapabiliyordu. Ceza katipliğine de başvuru yapabiliyordu. Yani bu üçünü aynı anda başvuru yapabiliyorsunuz.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada annemin yarın dışarı çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen. Bu arada <laughs> yarın dişçiye gideceğim de onu söylüyor. Artık üçüne birden başvuru yapılabiliyor. Ya şimdi ilana göre, ilan çıktıktan sonra orada zaten size söylüyorlar. İcra katipliğine başvuru yapanlar zabıta da başvuru yapabilir. Şöyle böyle diye zaten orada maddeleri sıralıyorlar. Şu süreçte nasıl olur, artık hep mi bu şekilde devam edecek? Üçüne birden mi başvuru yapacağız bilmiyorum. Ama sanıyorum ki artık üçüne de birden girilebiliyor. Bana şöyle sorular geliyor. Abla ben nasıl başvuru yapacağım? Nereden başvuru yapacağım? Hangi komisyon kaç kişi alacak? Birden fazla komisyona başvuru yapabilir miyim gibi çok soru aldım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Nereden başvuru yapacağız? Tabii ki de ilan çıktıktan sonra adliyelerden hangi komisyona başvuru yapacaksanız o komisyondan başvuru yapacaksınız. Ama pandemiden dolayı galiba internet üzerinden başvuru olacak. Pek emin değilim ama büyük ihtimal pandemi sebebiyle internet üzerinden başvuru yapılır. İlan geldi. İlanı nereden öğrenebilirim? İlanı Adalet Bakanlığı kendi internet sitesinde yayınlıyor. Memurlar.net yayınlıyor. Bütün adliyeler yayınlıyor. O yüzden ilanı muhakkak görürsünüz zaten ki en kısa zamanda 10.000 tane alım yapılacakmış diye bir duyum aldım. Adalet Bakanı da 10.000 tane alım yapacağına dair bir bilgi verdi. Ama tam ne zaman gelir ilan bilemiyorum. Örneğin ilan geldi. Şimdi o ilan içerisinde bir Excel dosyasında yazıyor. Şu adliye şu kadar kişi alacak. Şu komisyon, örneğin İstanbul Çağlayan Adliyesi 1000 kişi alacak. Ankara Adliyesi 50 kişi alacak. İzmir Adliyesi 100 kişi alacak. Antalya Adliyesi 75 kişi alacak gibi orada rakamlar yazıyor olacak zaten. Siz de ona göre puanınıza göre çok iyi değerlendirme yapıp öyle başvuru yapmanız gerekiyor. Örneğin bir yerde, örnek veriyorum Antalya'da 50 kişi alınacak ya, bunun 20 katı çağrılıyor. 1000 kişi uygulama sınavına girecek. Siz şöyle düşünün. O 1000 kişi arasına bu puanla girebilir miyim? Bunu düşünerek, bunun araştırmasını yaparak ona göre tercih yapın. Ona göre başvurunuzu yapın. Ha bu arada birden fazla komisyona başvuru yapabiliyor muyum diye soru geldi. Hayır, yapamıyorsunuz. Sadece bir komisyona başvuru yapabiliyorsunuz. O yüzden o komisyonunuzu da iyi seçmeniz gerekiyor.
Onun haricinde illa 70 ile kapatmayan yerler de var. Hani illa ben 70'i geçtim, ha evet sıralamaya girdim olayı yok. Ama genelde 70'e kadar düşüyor puanlar. Öyle söyleyeyim. Özellikle fazla alım yapan alınan yerlerde 70'e kadar düştüğü oluyor. Dediğim gibi geçmiş yıllara bakıp güzel araştırmanızı yapıp ona göre başvurunuzu yapın. Bunun üstünde çok durdum biliyorum ama bu çok önemli. Tamam, başvurunuzu yaptınız. Ondan sonra hepsi bunların bir süreç bu arada. Hani hemen arda arda bugün başvuru yaptım, yarın listeler açıklanacak diye bir durum yok. O süreç bazen değişebiliyor. Bugün başvurumu yaptım. Bir ay sonra listeye girebildim mi giremedim mi diye açıklanıyor. Ya da 2 ay sonra açıklanıyor, bilinmez. Her neyse, baktınız ki listeye girmişsiniz. Çok güzel. Yani uygulama sınavına girmeye hak kazanmışsınız. Şimdi uygulama sınavına girmeye hak kazandım diyelim. Uygulama sınavı da nasıl oluyor? Bununla alakalı zaten eğer sorularınız olursa sözlü mülakatta neler soruyorlar, uygulama sınavı nasıl oluyor gibi bununla alakalı ayrı bir videoda çekerim. Çünkü o süreçte uzun bir süreç. Her neyse, uygulama sınavına girdim diyelim. Zaten bunun için minimum 90 kelimeyi yazmak gerekiyor. Ha ben 90 kelimeyi yazdım. Oldu, sıralamaya girdim, sözlü mülakat hak kazandım gibi bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu alım yapılacak kişi sayısı kadar da 3 katını sözlü mülakata çağırıyorlar. Yani dediğim gibi eğer 50 kişi alım yapılacaksa bunun 3 katı yani 150 kişi sözlü mülakata girmeye hak kazanıyor. Yani sizi şimdi 20 katını çağırdılar. Uygulama sınavını 1000 kişiyle yaptılar. Bu 1000 kişiden de 150 kişi sözlü mülakata girecek. O yüzden o 150 kişinin arasına girmek lazım. Örnek veriyorum, en yüksek yazan kişi 160 kelime yazdı. 160 kelimeden aşağı doğru bir sıralama var. 150. kişi 92 kelime yazdıysa 92 kelimeyle kapatır. 95 kelimeyle yazdıysa 95 kelimeyle kapatır. 140'tan sonrası hep 90 kelime yazmış. O zaman yine 90 kelimeyle kapatır gibi düşünmeniz gerekiyor. Yani 90 kelime, aferin.
Anne bak.
Yani 90 kelimeye kesin gözüyle bakamayız. O yüzden siz elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Ha, genelde 90 kelimeyle kapatıyor mu? Evet. Yüksek alım yapılan yerlerde genelde 90 kelimeyle kapatılıyor. Yani bu benim tecrübelerime göre söylüyorum. Bu bana göre, benim gözlemlediğimi söylüyorum size. Yüksek alım yapılan yerlerde 90 kelimeyle kapatıyor. 2017 yılında 5 kişi alınan bir komisyona başvuru yapmıştım ben. Orada 99 kelimeyle kapatmıştı mesela. Yani 5 kişi alınacak, 3 katı çağrılacak, 15 kişi. İlk 15 kişi, 15. kişi 99 kelime yazmış, 99 kelimeyle kapattı. Yani bunun araştırmasını, ayrımını iyi yapıp ona göre başvuru yapmanız gerekiyor. Yani bunu neden üstüne bastıra bastıra söylüyorum? 92 kelimeyle bazı yerlerde elenirken bazı yerlerde geçebilirsiniz. O yüzden tercih yapacağınız yere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle sorular aldım. Uygulama sınavına gireceğimiz metinler önceden belirleniyor mu? Şimdi uygulama sınavının tarihini bir ay önceden veriyorlar genelde. Hani bir ay sonra şu tarihte uygulama sınavı yapılacak diye size tarih veriyorlar.
Uygulama sınavından bir hafta önce de metinleri veriyorlar. 70 tane, 80 tane ya da 100 tane metin veriyorlar. Bu metinlerden bir tanesi o an uygulama sınavına girdiğinizde kura çekiliyor. Hangi metin denk gelirse. Ha, bu 1000 kişiye aynı metin gelmiyor. Mesela grup grup alıyorlar ya uygulama sınavına. Mesela 40 kişiyi bir aldılar. O 40 kişiye ayrı bir kura çekiyorlar. Daha sonraki 40 kişiyi aldılar. Ayrı bir kura çekiyorlar. Aslında 1000 kişi aynı metin olsa ama 1000 kişi aynı anda yazması gerekiyor. Olmaz. Yani şimdi metinler metinden metine fark ediyor. Bazı metinler çok kolay, bazı metinler zor. Artık o da şansınıza kalmış. Çünkü bana ikinci girdiğimde metnim çok zor gelmişti. 104 kelime yazmıştım. Ha, sıralamaya girdim mi? Evet, yine girdim. Sözlü mülakatı yine hak kazandım. Ama bazı metinlerde çok kolay oluyor. Yüksek yazma şansınız daha iyi. Ama zaten bu verdikleri metinler arasında çok zor metin 5 ya da 6 tane falan. O metinlere de daha çok çalışırsınız. Yine geçersiniz. Yine sıkıntı olmaz. Diyelim ki tamam, bu klavye sınavında geçtiniz. Sözlü mülakat hak kazandınız. Dediğim gibi o da bir süreç. Sözlü mülakat hak kazandığınıza dair yine bir ay sonra falan ya da işte belki 2 ay, belki 3 ay sonra liste açıklanıyor. Sözlü mülakata girecek kişilerin listesi açıklanıyor. Ondan sonra sözlü mülakata gidiyorsunuz. Sözlü mülakatta da tamamen şansınıza kalmış işte bir tarih sorusu, bir güncel bilgi sorusu, bir de meslekle alakalı sorular soruyorlar. 3 tane soru, bana 3 tane soru sormuşlardı. Yine bu sorularla alakalı ayrıntılı video çekerim size. Tekrar şöyle bir toparlayacak olursak kimler nasıl başvuru yapabilir? Lise mezunu, ön lisans, lisans mezunu başvuru yapabilir. Başvuru yapmak için kriterler bilgisayar sertifikası, klavye sertifikası ya da lisede, üniversitede bilgisayar dersi gördüğünüze dair bir kağıt falan da olur. Onunla birlikte başvuru yapılabiliyor. Onun haricinde sorulan sorularda şu tarz soruları çok alıyorum. Abla ben 93 puan aldım. Sence atanır mıyım? Yani merkezi atamalarda çok çok yüksek puan almak lazım. Bana göre bir 96'nın üzerine çıkmak lazım merkezi atamalarda ya da 95'in üzerine çıkmak lazım. Bir de sıralama da önemli. Çünkü her yıl merkezi atama lise mezunu olarak 250, maksimum 250-270 falan alım yapılıyor. O yüzden sıralamanıza bakın. Eğer 10. sıradaysanız, 100. sıradaysanız merkezi atamalarda tercih yapıp oradan da atanabilirsiniz. Ama dediğim gibi 88, benim gibi 80, 70, 72 o tarz puanınız varsa böyle katiplik, infaz koruma, mübaşirlik, ondan sonra PTT'ler olsun, zabıta yerleri olsun, oralara başvuru yapabilirsiniz. Bence her yere başvuru yapın. Her yerde şansınızı deneyin. Peşini bırakmayın yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle sorular aldım. Abla ben şimdi klavye sınavına çalışmaya başlasam ilan çıkıncaya kadar halledebilir miyim? İlan ne zaman çıkacak? Bilemiyorum. Bence en kısa zamanda bir ay içerisinde ilan çıkar diye düşünüyorum. Hadi ilan çıktı, sınav yapıldı. Hadi maksimum 2 ay içerisinde sınav yapılır diye düşünüyorum. Bu 2 ayda halledebilir misiniz?
Halledebilirsiniz. Çok çalışırsanız halledebilirsiniz ama halledemeyebilirsiniz. Ama başlayın. Bence kaybedeceğiniz bir şey yok. Ha bu sene genel bu puan zaten 2 sene geçerli olacağı için bu ilanda olmazsa bir dahaki ilanda 2 senede genelde 2 ya da 3 tane ilan çıkarttıkları oluyor. Bu en son 2018'den 2020'ye kadar bir tane ilan çıkarttılar ama pandemiden dolayı ikinci ilanı çıkartmadılar, beklettiler diye düşünüyorum. Ama 2 tane, 3 tane ilan muhakkak çıkıyor. Bu ilanda olmazsa diğer ilana hazırlanmış olursunuz. Yani klavyeye çalışmaya bence başlayın derim. Yine sorularınız varsa, benim hatırlamadığım, sizin sormak istediğiniz, soracağınız sorular varsa yorum olarak bırakın. Hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yardımım dokunursa ne mutlu bana. Çünkü ben de sizinle aynı süreçlerden geçiyorum. O yüzden sormak istediğiniz soruları rahatlıkla sorabilirsiniz. Şu an şu süreçte sizi çok iyi anlıyorum. Bu bir süreç istiyor, emek istiyor. O yüzden sabırlı olmamız gerekiyor. İnşallah başaracağız diyorum. Şimdi videoyu kapatalım artık. Çünkü çok uzun olmasını da istemiyorum videonun. Yine sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorum olarak bekliyorum. Mutlaka cevaplayacağım sorularınızı. Şimdi videoyu kapatalım. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yine bu süreçle alakalı ayrıntılı videolar çekeceğim. İlan çıktığında da videolar çekeceğim.
Ve like de unutmayın arkadaşlar.
Evet, like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.